Alperen Şengün All Star olamadı. Söylüyorduk zaten, sakatlık vesaire olmazsa hak etmişti falan tarzı bir şeyler de gördüm. Yok. Ne yazık ki Alperen All Star seviyesi performans sergilemiş olabilir ama All Star olmayı ondan çok hak eden insanlar vardı. Sabonis mesela MVP sıralamasında 5. sırada ama All Star sıralamasında yok. Ben en son bizim çocuklar bölümünde bundan bahsettim. Alperen'i pick and roll'e her soktuklarında karşı takım sayı buluyor dedim. Alperen'i pick and roll'e sokuyorlar, yine sayı buluyorlar. Çünkü Alperen bunları savunamıyor. Bunları söylemek ayıp değil. Alperen işte nasıl All Star olmaz diye bazı Türk NBA kanalları, spor kuruluşları yaygara yapıyor. Mesela Naz Reid pişirdi Alperen'i. Yapmayın abi bunu. Normal bir sezonda All Star seviyesi bir performans sergiledi. Bunlara zaten katılıyorum ama yani hücum reboundu verdi. Yani bakın, Alperen'i çok seviyoruz. Ülkemizin büyük bir gurur kaynağı. Ama bu zayıf box out üzerinden rebound verdikten sonra şu çaresizliğe bir bakın. Sabonis de kötü savunmacı. Ama bu kadar kötü savunmacı değil. Bundan bahsetmeye çalışıyorum.